أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الصابرين. لا تشعرون. أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ve ya Erhamer Rahimin. Bizlere sağlık ve sıhhat verip şu mübarek günlere erdiren Yüce Rabbimiz, hidayet üzere devamlı kalmayı, iyi kullarının yolunda olmayı, Muhsin Yazıcıoğlu Beyefendi'yi şu mübarek günde rahmetle, Kur'anlarla yad etmek, günahlarını affeyle, seyyiatını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Lütfunla, kereminle, affınla, şefkatinle muamele eyle ya Rabbi. Tekabbel minna verham mevtana bi hurmetil Fatiha.
Öncelikle şehit liderimiz Muhsin Başkanımızı, onunla birlikte şehadete yürüyen Erhan Üstündağ, İsmail Güneş, Murat Çetinkaya, Yüksel Yancı ve Pilot Kaya İstektepe'yi rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Bizler Muhsin Yazıcıoğlu'nun sadece partisinin ya da ocağın üyeleri değildik. Bizler Muhsin Yazıcıoğlu'nun kardeşleriydik. Bizler Muhsin Yazıcıoğlu'nun dava arkadaşlarıydık. Bizler Muhsin Yazıcıoğlu'nun aile fertleriydik. Muhsin Yazıcıoğlu da bizim sadece liderimiz ya da genel başkanımız değildi. Bizim din kardeşimizdi. Bizim ağabeyimizdi. Bizim yol başımızdı. Bizim dava arkadaşımızdı. Ve burada bulunan ya da bulunmayan yüz binlerce, milyonlarca Alperen'in, Büyük Birlik Partisi'nin, Türk milliyetçisinin ve ülkücünün her birisinin aile ferdiydi. Onun için bizim acımız hiç dinmiyor. Bunun için bizim hüznümüz hep devam ediyor.
Tabii ki onu rahmetle, minnetle, şükranla, özlemle yad ederken diğer taraftan bize düşenin ne olduğunu, emanetlerinin ne olduğunu biliyoruz. Davası bize emanettir. Sahip çıkıyoruz ve sahip çıkmaya devam edeceğiz. Neydi davası? İlahi kelimetullah için nizam-ı alem davasıydı. Davası neydi? Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk Birliği davasıydı. Davası neydi? Bu Anadolu'da doğulusu, batılısı, Kürdü, Türkü, Alevisi, Sünnisi, başı açığı, başı kapalısı bir arada özgürce, kardeşçe yaşasındı. Aynı dava bizim de davamızdır. Velhasılı davası Anadolu insanının ve yeryüzündeki mazlumların mazlumiyetinin sona ermesi ve hak ettikleri gibi mutlu, müreffeh bir hayata kavuşmasıydı. Yine onun davası elbette ki devletin varlığının muhafazası, ülkenin bütünlüğünün muhafazası, milletin istiklali ve istikbali davasıydı. Biz de şu anda bu davayı sürdürüyoruz. Bir diğer emaneti neydi? Hukukuydu. Hukukunu da 25 Mart 2009'dan beri hiç aksatmadan takip ettik ve bugün de takipteyiz ve bütün hatası, ihmali, kusuru, kastı, suçu olanlar ortaya çıkarılıp hukuk önünde cezasını görene kadar da takip etmeye devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bir diğer emaneti neydi? Elbette ki Büyük Birlik Partisi ve Alperen Ocakları. Onu da sizler de şahitsiniz ki arkadaşlarımızla, dava arkadaşlarımızla, partili, ocaklı, erkeği, kadını, yaşlısı, genci onun bize bıraktığı bu iki emaneti daha yükseğe taşımak için var gücümüzle gayret ettik ve aynen onun dediği gibi arkadaşlarımız çocuklarının ailelerinin rızkından, çocuklarının süt parasından keserek bu davaya onun bıraktığı emanetlere sahip çıktı ve bundan sonra da sahip çıkmaya devam edecektir.
Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketehu liyukhricekum ve melâiketehu liyukhricekum minez-zulümâti ilen-nûr ve kâne bil-mu'minîne rahîmâ. Sadakallahu Rabbuna al-a'lâ Rabbil âlemin.
Şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın, onunla birlikte şehadete yürüyen yol arkadaşlarının, hasreten Taceddin Sultan Hazretlerinin ve bu kabristanda metfun bulunan tüm mümin ve müminatın ruhu için Allah rızası için El Fatiha.